Hanımlar beyler, bir maymun olarak hayatta kalma mücadelemiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz ve iyi seyirler diliyorum efendim. Şöyle bölümün başında birer beğeni göndererek beni desteklerseniz çok memnun olurum diyorum ve bölüme başlıyorum. Şimdi bir arkadaşta kanama var arkadaşlar. Kimde? Birinin bir yeri kanıyor bak, şunda kanama var. Sanırım kapok lifi kanamaları durduruyordu diye hatırlıyorum ben. Şimdi bunları buraya bırakıyorum. Yukarıda kapok lifi var abicim bak. Gördün mü? Şu ağaca çıkıp buna kapok lifi vereceğim. Kanamalarını bir durdurmaya çalışalım önce onun. Daha sonra yeni bir soru işaretini keşfetmeye gideceğiz. Ki bizim evrimimize katkı sağlasın. Hah, ne yapıyorsun? Ödümü kopardın oğlum ya. <laughs> Ayağımız ayağımız kırılacak diye çok telaşlandım. Şimdi şurada bir yerde kapok lifi var. Aha burada. Ver onu bana. Heh. Atla, hiçbir şey olmaz, tamam. Tamam. Gelin beyler aşağıya. Aşağıya gelin. Gel abi, gel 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 gel. Bak yukarıya çıkmayalım, aşağı gelelim. O kanaması olan kim, şu mu? Kankacığım bunu alıyorsun. Alternatif tıp. Bunu sürüyorsun. Heh. Kanamaların duruyor. Aynen öyle. Geçmiş olsun. Al çubuğunu da geri al. Tamam, çok güzel. Şimdi bana bunu ver abicim, taşımı. Bana bunu da ver. Şuradan birazcık kahvaltı yapabiliriz beyler. Sen niye beni takip etmiyorsun? Şş, alo. Bütün ekip beni takip edecek dedim ha. Beni takip et. Elinde senin çubuk yok mu? Yok vallahi. Al. Sana çubuk. Ona yeni bir çubuk verdim arkadaşlar. Bir tane de kendime yapayım dur. Evet, taşımız artık şahane olduğu için. Lan niye bıraktın onu? El değiştir. Üç seferde halledebiliyoruz arkadaşlar. Onu alma güzel kardeşim. Üç seferde bir çalıyı sivri çubuk haline getirebiliyoruz. Yani şöyle. Şöyle bir. Şöyle iki. Aa, iki oldu lan. El değiştir. Buraya bırak. Ee, şuradan da ver. Biraz çubukları fullleyip öyle gidelim arkadaşlar. Yola öyle çıkalım. Saat kaç? on bir buçuk. Şöyle bir. Oğlum biz ne olduk lan? İkili hallediyoruz ha. Ver abicim. Herkese çubuk vereceğim oradan. Şöyle bir. Şöyle iki. Son bir tane daha yapacağım çünkü hepsinin elinde var. İki tane çubuk alamayacaklar diye düşünüyorum şu anda. Okey. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar beni taklit ediyorsunuz. Buralardan birer tane çubuk alıyorsunuz. Buyurun. Çubuğu olmayan alsın. Hop. Lan bıraktılar çubuğu oğlum, sizin kafanıza tüküreyim ya. Bak beni taklit et. Çubuk al. Al çubuk, al çubuk, çubuk al. Al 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 al. Boş geçmeyelim, boş geçmeyelim. Bir tane daha var orada çubuk. Heh, sana çubuk kalmadı. Geç gelirsen öyle olur. Al şunu.
Çubuk. Aha, kalmış lan ona. Tamam, herkeste çubuk var arkadaşlar şu anda değil mi? Bir bakayım. Aynen öyle. Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Şuradan minik de bir kahvaltı yapabilirim. Küçük bir bekleteceğim sizi beyler. Şuradan bir minik bir kahvaltı be. Heh, kemik kırılmalarını falan önlüyor arkadaşlar bu. Onu bir bırak. Çubuğunu bırak. Kahvaltıya devam. Bir tane daha. Sol altta bakın e, bizi koruyan simgeler çıkıyor. Hem soğuktan hem de kemik kırılmasından koruyormuş. Yani bir e, domuz kafa falan atarsa bize artık kemiğimiz öyle kolay kolay kırılmayacak. Şimdi şurada bir soru işareti var bakın. Oraya doğru sağ solu keşfede keşfede bir gitmeyi deneyelim. Haritanın bu taraflarına daha önce hiç gelmemişiz. En son burada uyumuştuk. Ha bak, kaplanımız vardı burada, öldürmüştük. Bunu parçalamış mıyız ya? Ya bunu yersem şimdi şey olacak ya. Mideme dokunacak arkadaşlar bu. Aynen. Yemeyelim o yüzden. Şurada sanırım kırk ayak var. Değil mi? O güzel mağaraymış bu arada. Bilmediğimiz bir şey var mı? Orada yok. Mağara nereye gidiyor ya? Tatlı mağaraymış ha. Mantarlar falan var. Bunlar dokunuyorlar abicim mideye. Burada kesin var ya kırk ayak. Of, örümcek kaplamış burayı abi. Bak şu kozaları yiyebiliriz ha. Daha önce yemiştik çünkü. Yiye bakayım dokunacak mı? Dokunmaması lazım. Yemiştim çünkü. Örümcek yumurtası arkadaşlar. Bak dokunmadı, gördün mü? Daha önce yemiştim çünkü ben onları. Şimdi bunlar sokuyor. Minik minik canımız gidiyor. Allah Allah. Yapmayın oğlum. <laughs> Burası nereye gidiyor ya? Çok merak ettim. Şu ne? Bazalt. Şey, e, obsidyen. Aynen. Kesin kırk ayak var ya. Çık abi, suda çok gezmeyelim. Tekte alırız diye düşünüyorum ama kırk ayağı. Oğlum nereye çıkıyor lan bu mağara? Ha, değerli taş var. Biz buraya geldik mi daha önce? Yo. Değerli taş, mavi akik. Sanki ben bunu daha önce buldum gibi hatırlıyorum ama. Dursana bir alayım onu. Almış mıyım daha önce? Hiçbir fikrim yok. Çıkalım beyler, çıkalım çıkalım. Yukarıdan çıkalım gelin. Bir soru işaretimize gidelim ne olur. Burası bizi gerecek. Yine sokacak örümcekler. Birazcık ayakta yürüyelim. Şöyle. Ayakta yürüyelim ki biraz o nöronlarımız gelişmeye başlasın. Ayakta yürüme nöronlarımız. Şöyle. Bak iyi yürüyorum ha. Şaka maka. Baya böyle on on iki adım atıyoruz değil mi?
Şuradan bir çıkacağım ya. Ayağa kalk. Koş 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 koş. Keşke bunların annesi ya da babası da olsaydı büyük. Örümcekle kapışsaydık güzel olurdu. Beyler geliyor musunuz? Lan. Ha, geliyorlar, okey. Orada delikte kalmayın da şimdi akşam oluyor. O soru işaretine bir an önce gidip uyumamız lazım. Karanlıkta pek oynamak hoş olmuyor bu oyunu. Bu arada korkularımızla da yüzleşebiliriz. Oo, pitona bak. Şuna bir tane saplayayım mı be? Tekte piton avlar mıyız? Hayır. Ama saplayacağım bir tane. No. Ne? Nasıl lan? Oğlum tek seferde piton avladık ya. Lan biz vahşi bir şey olmuşuz oğlum. Nasıl yani ya? Abicim. Tekte bunu avlamak inanılmaz şeyler oluyor. Çubuğum orada kaldı. Yemeyeceğim ama pitonun etini arkadaşlar. Zehirli. Ya zehirli derken midemize dokunuyor. Oğlum nasıl tekte avladık lan? Hiç beklemiyordum ha. Ben hani öyle geçerken bizi tanısın yani, bir gözdağı vereyim böyle hani. Bir tane en azından çubuk saplayayım dedim de bizim maymun direkt beynine soktu şeyi. Bu ne? Bu ne yumurtası acaba? Bu piton yumurtasına benziyor. Şimdi bunu yersem mideme falan dokunur. Başımıza iş almayalım abicim. Zaten soru işaretine yaklaşmışız. Buraya yatak kurup uyuyalım biz. Abi tekte piton öldürmek beklemiyordum ya. Salyangozlar var, yiyebiliriz yerde. Yemeyelim. Biz soru işaretimize gidelim. Bak öyle kolay kolay da korkmuyoruz ha çevremizden artık. Eskiden olsa mesela hemen korkmaya başladık. Şu sol taraf ne güzelmiş ya. Değişik değişik kuşlar ötüyor. Benim bir an önce hava kararmadan yatak yapmam lazım arkadaşlar. Ama kaplan gelecek yani sağdan soldan bir yerden hissediyorum. Yorulmadık, susamadık. Gayet iyiyiz abicim. Ya çok az X P vermeye başladı oyun. Bu hareketleri yapıyoruz ya. Şimdi mesela yılanı öldürdük. Ne bileyim işte mağarayı keşfettik. Yeni ürünleri keşfettik. Mesela burayı yeni keşfedeceğim ama çok az X P veriyor. E bu da benim e, evrim geçirmemde bana hani çok fayda sağlamıyor. O biraz üzücü. Çünkü çok uğraşmamız gerekiyor. Hani günümüze doğru gelmek için. Şu anda dört buçuk milyon yıl öncedeyiz. Evet, burayı bir keşfedelim. Güzel geldik. Bakalım buranın adı neymiş?
Büyük göl, gölün mağara ağzı varası. Tamam, burada yatarız şimdi bu gece. Bizim çocukların kafa mı gitmiş, ne olmuş? Acıkmışlar mı? Acıkmışlar galiba ya. Güzel, buraya yerleşiriz abicim. Okey. Aa, ben bir yatak yapayım çok hızlı bir şekilde. Oğlum mükemmel yer ya. Yine bir mağara var ha. Çubuğumu unutmayayım da orada. Şunu ver. Oğlum bizimkiler acıkmış lan. Ee, inşaata başladı. Beyler buraya yerleşiyoruz, tamam mı? Yerleşmeden önce beni taklit edip yemek mi yeseniz acaba? Yiyebilirler mi ki? Elleri dolu. Hadi. Okey. Yiyelim, yiyelim, yiyelim. Midemize dokunuyor, yiyelim. Sabaha kadar uyurum geçer ya. Okey. Şimdi beyler. Tamam, onları yiyelim. Hayvan gibi acıkmışlar oğlum, şunlara bak. <laughs> Şimdi taklit ediyorsunuz, herkes kendi çubuğunu alıyor. Bak. Herkes çubuğunu alsın. Alıyor musunuz? Güzel, güzel, güzel. Herkes çubuğunu aldı. Okey. Hadi uyuyalım. Yani herkes kendisi uyusun. Buraya bir yerleşelim arkadaşlar. Burada bir sakinleyelim. Tamam. Bak çubuğumu taşımı buraya bırakıyorum. Alanı yakarım ha vallahi bak. Yattım uyuyacağım ben. Hadi iyi geceler, siz de kıvrılın sağa sola bir yere ya. <laughs> Tamam, şu midemiz kötü oldu arkadaşlar ya. O bir geçsin. Bak geçiyor sol alttan. Sabah sekiz buçuk dokuza kadar uyuyabiliriz. Güzel, midemiz artık tertemiz. Bakalım ne rüyalar görüyoruz. O fil görüyoruz. Fil avlamıştık ya. Ayakta yürüdüğümü düşünüyorum. Gitti rüya. dokuzda dokuz buçuğa kadar uyudum. Heh, susadık. İşte şimdi naneyi yedik. Şu mağarada su vardı diye hatırlıyorum ama. Beyler buralarda takılın, ben geliyorum. Ya da beni takip edin, su içelim ya, gel. Sen takip ediyor mu lan beni? Ediyormuş. Sen ediyor musun? Ediyorsun. Sen ediyor musun? Hepsi ediyor galiba. Evet. Evet, hadi gelin su içmeye gidiyoruz. Şurada mağara var. Burada da kesin kırk ayak var ama hadi bakayım.
Ulan bu mağaralarda kırk ayak oluyordu bunlar. Bir ses geliyor ama. Ya. Neyse. Şöyle yapıyoruz. Beyler taklit edip su içebilirsiniz. Buyurun. Sabah kahvaltısında su. Arkadakilerin hareketlere bak. Okey. Dur. Şimdi. Herkes çubuğunu alıyor. Okey. Burayı bir geçelim bakalım nereye gidecek. Ha, yüzerek geçiyoruz. O kadar derin miymiş? Burası bir yere açılıyor mu acaba ya? Açılmıyor gibime geliyor ama. Üstü kapalı yine mağara orası. Evet. Bari kırk ayak olsaydı. Geliyorlar mı? <laughs> Şunların tipine bak. Bak çok fazla mağara çıkmaya başladı. Yarasa uçuyor. Susamışım, dilim dışarıda. Abi gitmeyelim oraya ya. Ora ne öyle ya? Beyler geri dönün. Vallahi tünelin ucu var ya, inanılmaz kötü bir yere çıkıyor, ben size söyleyeyim. Gel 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 gel, boş ver. Boş ver, sal olayı gel. Kaç kişiyiz? üç, altı, dokuz kişiyiz değil mi? dokuz. iki de çocuğumuz var. on bir. Bir de ben varım, on iki. Güzel. on iki kişilik bir maymun klanıyız arkadaşlar. Şu arkadaki yürüyor bak. Peki sağda solda yeni kaplan, domuz bulmaya çalışacağım. Çıktıktan sonra ve bir tane de yeni yer keşfetmemiz lazım ki şu nöron konusunu halledelim. Bu arada bu su sanki hiç fayda etmedi gibi bana, he? Halsizim oğlum, baksana. Bence mağara basıyor. Klostrofobimiz mi var lan bizim? Çık abi şuradan çık. Çok bastı bizi burası, çık. Taşım mı düşmüş? Ha yok, elimde. Ödüm koptu ya, taş düştü sandım. Sağdan soldan bir şeyler yememiz lazım.
Şimdi bir koklamayı deneyelim. Bunları biliyoruz zaten biz. Az önce yedik bunları. Yani Hindistan cevizi hiç fena olmaz. Yes, Hindistan cevizi hiç fena olmaz. Çok halsizim ya. Şimdi bu çubuğumu şeyin dibine bırakacağım. Ağacın dibine bırakacağım. Hatta şöyle açık bir yere bırakayım. Çubuğum ve taşım ikisini de bıraktım. Evet, şu ağacı bir sallayalım. Hindistan cevizleri düşsün abicim. Kaç tane? Dört tane mi düştü? Dört tane Hindistan cevizi düştü. Bu da demek oluyor ki benimle beraber üç kişi daha yiyebilir. Şu burada kalsın. O taşımı ver be. Şunu bana ver. Bunu bir başkalaştır. Heh. Şimdi bunu bir iç. Öncelikle. Afiyet olsun kankam. Bak bu su yaradı ha bize. Şimdi bunu bir daha fazla kırabiliyor muyum? Ah be! Hindistan cevizi parçalandı oğlum ya. Beyler birinizi yemeyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şöyle yapacaktık oğlum. Okey. Şimdi bunu ver bana. Şimdi kır abicim. Tamam. Ye. Ama bunları yersek birazcık toparlarız. Güzel. Bak yeşil, alttaki yeşil doluyor, gördün mü? İki tane daha var bundan. Onları da arkadaşlara vereceğim. Sularını ben içeceğim, içlerini arkadaşlara vereceğim. Hadi be, ne bitiremedin. Bayağı yeşili doldurduk ha. Hadi. Tamam. Şimdi taşım elimde mi? Taşım elimde. Bunu başkalaştırabiliyor musunuz lan siz? Bir gel denesenize. Hadi. Yok, başkalaştıramıyorlar. Bırak. Bunlara kırıp vereyim badem. Şunu ver. Suyunu iç. Suyu bana, içi size arkadaşlar. Hiç öyle bakmayın vallahi bana oradan. Dudağıma bak içerken. <laughs> Tamam. Ulan ne çabuk akşam oldu. Mağaraya girdik çıktık akşam oldu.
Ee, sağ eli boş olan yok mu? Sağ eli boş olan yok. Al ye lan. Yesene oğlum. Yemiyor bu. Beyler. O zaman şöyle yaparız. O orada kalsın. Bekle, ben size hepinize kahvaltı yaptıracağım, bekle. Şunu da biraz içeyim de. Oğlum yemyeşil oldu ya alt taraftaki bar. Tamam yeter bu kadar içtiğim. Okey. Bunu da ekle buraya. Şimdi bana Hindistan cevizi lazım. Yok mu? Uyusak uyansak orada Hindistan cevizi oluşur mu? Bence şurada var ya. Siz bir burada bekleyin. Ben şuradan bir Hindistan cevizi alayım geleyim. İyi ki bekleyin dedik ha. Var orada Hindistan cevizi. Şimdi şu taşımı şuraya koyacağım. Bekle oğlum, hepinize kahvaltı yaptıracağım sabah, bekle. Taşım burada. Elim boş gidiyorum Hindistan cevizlerini almaya. iki dört tane de oradan düşse güzel. Bütün ekip sabah beslenmiş olur. Piton var orada. Bak şu pitona da yine deneyeceğim saldırmayı. Yarın sabah. Bakalım düşürebilecek miyiz tekte. Şunları bir alalım. Maymunların seslerine bak. Lan oraya çıkma, ne yapıyorsun? Normal yolda yürü ha. Şimdi iki tane de buraya kırsam. Yarın sabaha hazırlasam. Dört kişi birden karnını doyurur. Beyler bir açılın, kalabalık etmeyelim. Orada iki tane Hindistan cevizim kaldı. Piton geliyor. Abi Hindistan cevizimi alıp gideceğim. Senlik bir şey yok. Dikleşmiş bakıyor orada bana, bak gördün mü? Gelin beyler gelin. Gerçi zehre karşı korumam var da pitonun zehri yoktu değil mi? Doğru. Şimdi şunları bir başkalaştıralım bakalım. Bırak abicim. Şöyle. Şöyle. Şimdi bunu buraya indir. Al bunu. Başkalaştır. İyi kaplan maplan gelmedi ha bu işlerle uğraşırken. <clears throat> Buraya koy. Bunu bırak. Ee, bir tanesi eksik mi? Ha yok, buradaymış. Tamam. Şimdi bunların suyunu sabah içeceğim arkadaşlar. Ee, susayacağız ya sabah. Ben bir uyuyayım.
Okey. Şimdi buraya bırak. Yatak nerede? Yatak şurada. Beyler ben yatıyorum. Sabah size on numara kahvaltı hazırlıyorum. Haberiniz olsun. Hadi bakayım. İyi geceler. Siz de sağa sola bir yere kıvrılın ya. İşte herkes kendine yatak yapsın abicim. Ben bakıcı değilim ya size bu kadar. Zaten rüyada göremiyoruz yüzünüzden. Aha. Çakal, bunu öldürmüştük. Bak bununla aslında arkadaş olma seçeneği var da nasıl arkadaş olacağız hiçbir fikrim yoktu. Arkadaş olamadık şu ceylan gibi şeyle. Saat altıda uyandık. Birazcık yemek ihtiyacımız varmış. Okey. Şimdi bana taşı ver. Al abicim bunu. Bir başkalaştır. Bunu bir iç. Önce suyunu iç. Besin buluruz, sıkıntı yok. Yeter bu kadar kankacığım, yeter. Şimdi bizimkiler aç. Bak şimdi ben ne yapıyorum onlara. Bir daha. Kokonat partisi, hadi bakayım. Hop. Hayır lan, yeme lan, yeme, koy oraya. <laughs> Yanlışlıkla ye, ye, yeme seçeneğine bastım. Heh. Şimdi bekleyin beyler. Aç olanları hallediyorum. Şimdi bak bunu buraya koy. Lan oğlum koy şuraya koy. Evet beyler. Beni taklit ediyorsunuz. Herkes bir Hindistan cevizi alıyor. Buyurun. E. Hadi. Ben mi vereceğim oğlum elinize? Oğlum bak bunu buraya bırak. Bak beyler. Taklit et. El değiştir. Gel buradan bunu al. Sahilleri dolu ya. O yüzden alamıyorlar. Bir tane kaldı. Taklit et. Ye. Afiyet olsun. Oğlum bak. Sağ elinizde çubuk mu var? Beyler sağ elimize taklit ediyorsunuz beni. Çubukları değiştiriyoruz. Diğer elimize alıyoruz. Tamam mı? Ve yiyoruz. Heh. Sonunda ya.
Siz yiyin onları. Şu sıkıntılı da yok. Allah'ım bu yarısını da sen ye. Tamam. Güzel bak nasıl besleniyoruz. Bak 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 çocuklara bak. Hindistan cevizi partisi bak. Nasıl güzel mi? Ellerimle hazırladım beyler. Güzel. Bir bitirsinler. Bitti galiba. Aynen. Benim çubuğum mubuğum vardı burada. Nereye gitti onlar ya? Şuradaymış çubuğum. Beyler sağ elimizi alıyoruz. O kime burada bekle dedik ya? Beyler. Taklit ediyoruz. Diğer ele geçiriyoruz çubukları. Aynen öyle. Hadi buyurun gidelim. Sende çubuk yok mu? Var. Şimdi pitonu bir avlamayı deneyeceğim. Bakayım tek de avlayabiliyor muyuz? Sanırım avlayamayız. O nereye gitmiş ya? Koklayayım bakayım. Şu mu? Yo. Bu da meyve. O da değil. Şu mu acaba? Heh, orada bak. Dur bakayım tekte avlayabilecek miyiz? Bak burada bak öf. Gel lan gel, ne kafayı kaldırıyorsun? Vallahi arkadaşlar ben avlıyorum ya. Biz tekte avlıyoruz. Çalı girdi önümüze, göremedik. Güzel. Tamam kankam, sakin ol. Şimdi aha çubuk, ha çubuk orada kaldı. Bir dakika, bize çubuk lazım. Bana çubuk lazım daha doğrusu. Şurada bir yerde ölü dal vardı, görmüştüm. Şurada mekanda. Çubuğumu yapayım da öyle gideyim. Var mı sağ, so- sağda solda açabileceğim bir yer? Yok sanırım. El değiştir. Hop. Tamam, okey. Sağda solda bir bakayım açabileceğim bir yer var mı? Hala aç olanlar var bak klanda. Sesleri geliyor. Oralarda yok. Şurada bir tane var ama biraz uzak gibi. Okey. O zaman bunu diğer bölümde tamamlayalım. Şurada bir bölüm sonu yapacağım sevgili arkadaşlar. İki tane piton avlamış olduk. Öyle kolay iş değil ha tekte avlamak. Yanlış olmasın. <laughs> Güzel geliştik ya şaka maka. Şu karşıya bir geçeyim de dur.
Lan domuz var ya burada. Aha, bizimkiler domuza sapladı. Domuzların üstüne atlamışız ya. Bak domuz da saplanmış, görüyor musun? Ortada geziyor. Peki o zaman burası bölüm sonu olsun sevgili arkadaşlar. Eh, domuzları avlama işiyle başlarız. Oğlum bizimki öldürdü lan orada. Bak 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 öldürüyor. İleride görüyor musun? Öldürüyor. Kafaya vuruyor bak. Bak domuz öldürdü orada bir tane. Bak öldürüyor. Hala vuruyor kafaya bak. İki tane çubuk vereceğim bunlara. Okey. Bizimkiler... Görüntüye bak. <laughs> Bizimkiler çıldırdı. Şurada bir tane daha piton var. Pitonu ve domuzu öldürmeyle başlayacağız arkadaşlar. Diğer bölüme, burası bölüm sonu oldu. Teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Ben bu domuzu da yerim.